Su Muhallebisi Tarifi. Malzemeler: iki su bardağı light süt, bir su bardağı su, bir çay bardağı nişasta, mısır veya buğday farketmez. Hazırlanışı: Muhallebi için süt, su ve nişastayı bir tencereye alıp çırpın. Ocağa alıp orta hararetli ateşte sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişirin. Islattığınız silikon kalıplara paylaştırıp buzdolabına kaldırın ve en az üç saat bekletin. Şerbet için su ve şekeri bir sos tenceresinde ocağa alıp şeker eriyene kadar karıştırın. Şerbet kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte beş dakika kaynatıp, ateşten alıp meyve suyu ve gül suyunu ekleyip karıştırın. Kalıpları servis tabaklarına ters çevirip muhallebileri çıkarın. Şerbeti üzerlerine gezdirerek servis yapın.